Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yepyeni bir oyunla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü atacağım üçüncü video olacak ve bunun şerefine de güzel bir like patlaması gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve videolar e, videoları daha da çok kişi görsün diye e, kanalımız daha güzel ilerlesin diye e, videoyu paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Ve Devil May Cry adlı bir tane oyundayız arkadaşlar. Ben tüm ayarları falan yaptım ve ben Special Edition diye bir şey yükledim arkadaşlar. E, çünkü oyun gerçekten çok zor ve e, biz de en zor seviyede oynayacağız arkadaşlar. E, ama bu Special Edition nasıl bir şey? E, başladığımızda arkadaşlar e, çoğu şeyimiz, hatta bütün her şeyimiz açık olacak. Ama yine de zorlanacağımızı düşünüyorum arkadaşlar. Ve burada e, oyunun bitirilmiş hali olduğu için Special Edition yani e, burada çoğu böyle karakter var. Bizim asıl oynayacağımız karakter, asıl gerçeği Play as Nero Dante yani arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar o zaman e, normaliyle başlayalım. Bunları da oyunu bitirdikten sonra bir göz atabiliriz arkadaşlar. Bunlar da değişik karakterler. Yani ben bile bilmiyorum. Ciddiyim, ben de ben bile bilmiyorum yani. O zaman Play as Nero Dante deyip oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Eee Select kostüm. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kostüm bile seçebiliyorsunuz yani şu yakışıklı. Ya şu karizmaya bakın arkadaşlar. Kimde var bu karizma ya? Abi bak çok, bu kostüm çok süper bence. Bu kalsın abi. Aynen. Bunu beğendim yani. Biz Legendary Dark Knight'ta mı oynasak? Bak şimdi Human en kolay arkadaşlar. Normal, daha yeni başlayanlar için. Devil Hunter, Legendary Dark Knight var. Arkadaşlar ama ben dedim e, her şey açık olmasına rağmen çok zor bir oyun. Yani Legendary Dark Knight yapacağım arkadaşlar, o yüzden ben e, cidden beni zorlamasını istiyorum arkadaşlar. Special Edition olduğu için. Normalde şu select kostüm falan seçilmiyor yani. Oyun bitirdiği, bitirildiği için herhalde e, böyle olmuş arkadaşlar. Umarım güzel bir oyun olur diyorum ve otomatik ne abi? Otomatik. Ne ki bu? Otomatik diyor. on. Tutorial. Yok abi, boş ver tutorial'ı. Evet arkadaşlar, buna doğruyu gere- söylemek gerekirse ben bu oyunu bitirmiştim arkadaşlar. Ee, e, içeriden sesler geliyorsa kusura bakmayın yani. Ee, dışarıdan inşaat sesi falan var vallahi. Değişik değişik olaylar oluyor arkadaşlar ya. Cidden. Hadi bakalım neler olacak. Oyunda bir başlamadı lan. Hadi lan. Hadi lan. Hadi seni pislik. Hadi. İşte bu. Hadi. Evet arkadaşlar, hadi bakalım ne olacak. Şunları geç abi ya. Abi şu mouse'un burada ne işi var ya? Çık buradan. Ha. Ne işin var senin orada seni pislik. Evet. Başlıyoruz arkadaşlar.
üç video attım yani bugün cidden. Ya bu üçüncü video olacak daha doğrusu. üç video atacağım yani bugün benim için zorlu olacak ama sizin için değer arkadaşlar. Ve bu emeğim karşılanmamı istiyorsanız dediğim gibi videoyu like atıp paylaşıp abone olursanız kanalıma sizin beni çok mutlu etmiş olursunuz. Power up diyor. Skill up. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sürü şey var abi. A- Alıyor muyuz bunları? Ana. Abi paramız da bitmiyor. Oha. Hepsini alacak mıyız şimdi bunların biz? Arkadaşlar gördüğünüz gibi paramız bile bitmiyor yani. Siz düşünün artık. Hepsini nasıl aklımda tutacağım hakkında hiçbir fikrim yok. Eğer arkadaşlar bu oyuna da e, böyle special edisyonsuz istiyorsanız arkadaşlar söyleyin yani. Bence böyle daha güzel olur yani. Hem de en zorundayız. Bence çok süper olur yani. Ciddi anlamda güzel olur. Ve bu heh, aldık tamam. Evet. Auto skill. Ha, bunlar şey, bunlar alınmıyor galiba. Aynen. Queen. Bunlar da komboları gösteriyor arkadaşlar. Evet ve iteme girelim arkadaşlar. İtemlerde neler var? Abi M bir de L var. Abi o zaman full bunlardan alalım. <laughs> Al, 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 al. Abi bu Olivater arkadaşlar bildiğiniz gibi, ay bildiğiniz gibi diyorum, ben oyunu bitirdim işte. O yüzden biliyorum arkadaşlar. Bu devlere bile tek atacak güçte arkadaşlar. Ve daha fazla alamıyoruz işte. Evet. Oha şey bitti. <laughs> Abi ya. Abi zaten hepsini böyle Halivatter'ı harcadık ya. Yeniden alamıyor muyuz? Ver paramı seni pislik. Abi uyuz oldu şu an. Cidden uyuz oldum. Arkadaşlar var bunlardan falan alalım yani. Çünkü bizim çok ihtiyacımız olacak bunlara. Ve her şeyi aldığımıza göre arkadaşlar Mission Start diyebiliriz. İşte bu. İşte bu. <coughs> Oha. Abi değişik değişik olaylar oluyor ya. Bir saniye. Evet arkadaşlar bizim karakterimiz gördüğünüz gibi Nero ve biz Dante ile kapışıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Hop. Hop. Lan. Evet, abi. Ya. Abi.
Evet arkadaşlar. Şu an cidden şey arkadaşlar, adı nedir onun? Ee, güzel. Bir anda odaklandım yalnız ha. Neden böyle oldu bilmiyorum. Lan ne oluyor? Abi oh yeah mı? Evet. Savaş mı istiyorsun seni pislik? Hop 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 hop. Oha, oha. Abi bunun şeyi daha güzel lan. Bize de ondan ver seni pislik. Seni yakalayabilir miyim? Abi adamı yakalayamıyorum. Adam sıçtı, ağzımıza sıçtı. Yeter. Birazcık da sıçma vakti bende. Lan omuz niye değiştiriyorsun lan? Evet. Abi bunu ben de bilmiyordum. Yanlışlıkla tıkladım. <laughs> Bunu cidden ben de bilmiyordum yani. Abi bize yedirdi o hareketi. Yalnız sıçacağım kaçman ama. Abi bu niye hep kaçıyor? Bir bana söyleyin. Bu ağzımıza sıçarsa üzülürüm. E gel şimdi buraya, sen bittin. Lan her şeyde kaçıyor bu. Ya ben malım ya da bu her şeyde kaçıyor. E, e şimdi gel buraya. Evet sıçtık ağzına. Aa soktu bizi. Abi alacağım ben seni. Arkadaşlar bir de Dark Knight olduğu için yani ciddi çok zor oluyor yani oynaması. Yani gördüğünüz gibi mesela ben bu oyunu e, ilk başta Devil Hunter'de bitirmiştim. Yani bunda bu kadar zorlanmamıştım. Bu ve oyunu bitirdikten sonra yeni gelen bir özellik. Ve ağzına sıçtık onu. Cidden ağzına verdik onu yani. Hadi bakalım. Ee, kardeşlerimin, annemin sesi falan geliyor. Yani cidden çok kötü. Ve ben böyle birazcık sesimi düzelteyim ki şey olsun. Evet. Uhu. Pat. İşte bu. Evet arkadaşlar, ben iki dakika videoyu durdurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar döndüm. Ve e, bakalım ne olacak. E, hemen şöyle yapalım. Aynen. Şeye aldık elimize. E, bakalım hemen. Next diyelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ne gibi şeyler olacaksa. Yani daha demin videoyu durdurdum. Ee, bir işim vardı. Evet. Hadi bakalım. Ee, Hadi be geç şimdi, hadi geç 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 geç.
Evet abi iki de buralara geliyor ya. Tamam, misyon start işte, hadi ya. Ne şey yaptın abi? Her neyse, e, misyon start diyelim. Yalnız çok ses var ya. Ee, ben sesi biraz kısayım ya. Cidden bu sesle olmaz yani, cidden olmaz. Options, e, sound, e, tamam arkadaşlar. Şöyle yapalım ki sıkıntı olmasın yani, şarkısı gelir ama e, böyle yaparsak eğer, e, he, burası bizim yerimiz galiba. Item, evet, Holy Water. Abi göstereyim isterseniz ya da göstermeyeyim ya, bunu devlerde falan kullanmamız lazım çünkü cidden önemli. Baksana bunlar bile ölmüyor yani. Çat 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 çat. Ee, abi baksana. Ciddiyim, ben bunları ilk defa görüyorum. Yani ben de yeni oynamış gibi olacağım arkadaşlar size. Oha. O neydi lan? Ee, öldü ki. <laughs> Abi bu ne? Müthiş bir şey. Yalnız bunlar da ölmüyor lan. Abi sıçtınız siz. Ben size söyleyeyim, bu kılıçla siz sıçtınız. Ben şunu da bir ortaya çıkartayım hemen. Yalnız bu da bitiyor galiba. Bilmiyorum. Of. Ağzına verdim onun. İşte bu. İşte bu adamım. Abi şarkı da çok güzel yani, arka plan şarkısı gibi oluyor. Cidden çok süper bir şey. Ee, şey bitti ve hala geliyorlar mı? Yok, gelmiyorlar. Tamam abi. Sakin olun. Sakin olun beyler. Tamam. Girelim şuraya bakalım. Bakalım neler olacak yani. Böyle videoda bir yirmi dakika falan olur yani arkadaşlar. Kaç kez yirmi dakikalık videolar falan çektim. Bunun için yani dediğim gibi like, like atın arkadaşlar. Abi heh. Aldık lan. Oğlum orayı görmeyecek kadar kör müyüz biz sizce? Değil mi arkadaşlar? Evet. Yine kazmalığım tuttu arkadaşlar. Yine kazmalığım tuttu. Oradan oraya atlayamıyorum yani, siz düşünün artık. Ee, oyun ilk devi hatırladığım kadarıyla bir tane ateşli bir tane böyle değişik bir şeydi yani. Değişik değişik şeyler yapıyordu. O yüzden sıkıntı olabilir bizim için biraz. Ee, şunları toplayalım. Abi. Evet. Demo oldu galiba burada. O. Oğlum daha da hayvanlar geldi, beni durduramadı. Siz mi dur- sıçtık? Abi bunlar ne? Abi bunlar oyunun son yaratıklarından. Ve buradalar. <laughs> Abi şuraya bak ya.
Abi çağırsana şunu be. Öleceğiz, gebereceğiz burada. Abi. Arkadaşlar şarkıdan umarım sesim e, az gelmiyordur yani. Umarım sesimle şarkıda çok süper geliyordur arkadaşlar. Ee, hadi bakalım. Oha. Bu ne lan? Beyaz halala. Hadi bakalım. Neler olacak? Siz de ölün. Çat. Çat. Abi bir dakika. Oha. Abi bunlar cidden çok süper götürüyorlar ya. Abi tarıyoruz. Oha öldü tara. <laughs> Adamı nasıl öldürdüğümüzü görmedim. Adam mıydı lan o? Değişik bir şeydi o, her neyse. Evet. Sonda kimle kapışıyoruz derseniz yani spoiler vermeyeyim yani. Belki bu benim de karşıma değişik bir şey gelebilir. Çünkü e, Devil Dark Knight diye bir şey yani. Gördüğünüz gibi yani çok pis şeyler var. Cidden benim için biraz sıkıntı olacak arkadaşlar. Buradan mı gireceğiz? Hiç öbür yerlere bakmadık ama. Hadi bakalım neler olacak. Hop. Hop. Arkadaşlar kaç yıl önce bitirmiştim ben bu oyunu? Bir iki yıl önce bitirmiştim. O yüzden fazla hatırlamıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım şöyle gidelim. Bu ne lan? Abi orası neydi? Şu an hiç hatırlamıyorum. Ben hiç hatırlamıyorum. Hemen demoyu birazcık izleyelim. Bazı demolar çünkü izlenecek yani. Abi şu karizmaya bakın. Ciddi misin ya? Abi bu ne acaba? Ne oluyor ki bunlar? Abi bir şeyler oluyor. Bunda bir tane güç gibi bir şey var herhalde. Abi elimize girdi. Oo. Abi elimiz güçlendi galiba, bilmiyorum. Baksanıza. Abi bu karizma bende olacak var ya. Uf. Şunları bir kıralım. <laughs> Neyse bunları unutmamışım bari. Ona da şükür. Oha. Şüş. Abi bu hareket müthiş. Abi çok süper hareketler var. Buraya tutacağız herhalde. Tutmuyor ki. Lan. Ha baksana. Uuu, uuu. Buraya ateş ediyorlar. Uuu. Ah! Abi. Size bir şey diyeyim mi? Ciddi söylüyorum bak, bilerek yapmadım.
Bilerek yaptıysan ne olayım abi. R B basınca oraya nişan alıyor. Mesela bak X'e basıyorsun direkt oraya vurmaya çalışıyor. Ee, B'ye falan basayım dedim nasıl ne olacak diye. Abi böyle oldu abi, çok iyi ya. Cidden unutmuştum zaten oyunu. Neyse bunu da öğrendiğimiz güzel oldu. Şimdi abi sizden mi uğraşacağım abi. Tamam kırdık onu, bu sefer kırdık. Evet. İşte bu. Aa sıçtık. Abi <laughs> deli edecek misiniz illa ki beni yani. Yani illa ki yani. Değil mi? Hop hop. Abi iki kez zıplayabiliyoruz ya, o çok süper. Evet arkadaşlar şöyle hızlı bir şekilde gidelim o zaman. Lan. Lan oğlum gösterdiği yeri tutsana ha. Allah'ım ya. Nereye tutuyor gidiyor. <laughs> Hop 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 hop. Hüseyin Bolt geçecek mi? Geçti. İşte bu. Direkt girdi kapıdan. Evet. Evet. Abi buradan da. Çüş. Abi o kadar uzun bir elin mi var lan senin? O eli bana versene. <laughs> Abi. Ne oldu lan? Abi bitirdik mi? Bitti mi orası? Ay yo bu şey. Tamam tamam şimdi hatırladım abi. Tamam tamam. Ee, bir dakikada ne kadar kesebilirsek o kadar puan falan verecek herhalde. O tarz bir şey arkadaşlar. Abi bizim bu kullandığımız canavar L B'ye basıp kullanıyoruz ya, o hiç bitmiyor yalnız. Niye ben de bilmiyorum. Galiba süre bitene kadar buradaki hepsini öldüreceğiz. Anladığım kadarıyla. Abi neredesin? Hoppa. Hoppa pa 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 pa. İşte bu. Abi daha bu var. Senin pislik öl. Çabuk. Daha ölmemiş daha ya. Kaşınıyor ya. Heh. Öldü. Abi bu ne? Abi bu elmas mı bu ne? Elmas galiba. Fragment, blue, clear. O ne acaba arkadaşlar? Güzel bir şey herhalde. Bakalım hemen. Ee, burasına gelmedik zaten. Hatırladığım kadarıyla. Aynen burası yeni bir yer. Ee, geçelim. Oha. Sizi pislikler. Havada sektireyim mi lan sizi? Havada mı sektireyim illa sizi ha? Ha? O büyüklüğünüz işlemez ha. Hop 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 hop.
Ağzına sıçarlar işte böyle. Evet arkadaşlar, güzel bir oyun yani dediğim gibi. Daha fazla istiyorsanız videoyu beğenmeyi, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abi oha lan, binadan binaya adam uçuyor ya. <laughs> Neyse arkadaşlar, o zaman bu videomuzun da sonuna gelelim. Belki yirmi dakika olmamıştır, yirmi dakika falan olmamışsa e, hemen şey yapabilirim arkadaşlar. E, yeni bir tane hazırlayabilirim arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Ta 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 ta. <laughs> Bye bye.